Metaverse dünyasının fırsatları sizi bekliyor. Ak Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu, insanların sanal ortamda iletişim kurabildiği meta evren alanında çalışmalar yapan ve teknoloji üreten uzman fon yöneticileri tarafından seçilmiş şirketlere yatırım yapma fırsatı sunuyor. Fon, Meta, Sony, eBay, Walt Disney gibi global borsalarda işlem gören şirketlere yatırım yapma imkanı tanıyor. Doğrudan hisse senedi yatırımlarından daha pratik ve konforlu bir seçenek olarak Ak Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu bu temaya tek işlemle yatırım kolaylığı sunuyor. Bu durum tasarruf sahibinin yatırım fonlarına sağlanan olası vergi avantajlarından faydalanmasına da imkan tanıyor. Üstelik Akbank ve Türkiye'deki tüm bankalardan. Siz de birikimlerinizin bir kısmını Ak Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu'nda değerlendirin. Tüm dijital dünyaların birleştiği meta evren temasına yatırım yapın. Detaylar için ak portföy nokta com nokta tr'yi ziyaret edin. Yatırımın geleceği, geleceğin yatırımı Ak Portföy.